W S G Tirol maçı bittiğinde Real Madrid soyunma odasında telefon çaldı. Arayan kişiyi gören herkes şaşırdı. Florentino Perez. Ama bu sıradan bir tebrik telefonu değildi. Kulüp başkanı o kadar heyecanlıydı ki sesini bastıramıyordu. Bu yaptığın normal değil. Ne oyun ama. Ve bu sadece başlangıçtı. Size şimdi o telefon konuşmasının tüm detaylarını ve neden Real Madrid tarihinde böyle bir şeyin daha önce hiç yaşanmadığını anlatacağım. Çünkü Florentino Perez yirmi iki yıldır başkandı ama hiç böyle çıldırmamıştı. Madrid'deki lüks villasında Florentino Perez her zamanki gibi maç izleme ritüelini gerçekleştiriyordu. yetmiş sekiz yaşında olmasına rağmen hala her maçı canlı izlerdi. Yanında defteri, kalemi ve Türk deyimiyle rakı bardağı, bu gece nasıl oynayacaklar bakalım diye düşünüyordu. W S G Tirol gibi hazırlık maçlarını normalde çok ciddiye almazdı. Ama bu sefer farklıydı. Çünkü Xabi Alonso'nun Arda Güler'i ilk on birde oynatacağını biliyordu. Perez, Arda'nın ismini on birde görünce memnun olmuştu. Nihayet çocuk şansını bulacak. Ama aynı zamanda endişeliydi. Çünkü medya ve taraftarlar Arda'dan çok şey bekliyordu. Umarım baskıyı kaldırır diye geçirdi içinden. Perez biliyordu ki bu maç Arda için çok önemliydi. sekizinci dakika. İlk direkten dönen şut, Arda'nın sol ayağından çıkan şut direkten döndüğünde Perez koltuğunda doğruldu. Madre mia, aman tanrım diye bağırdı İspanyolca. Çünkü o şut öyle mükemmeldi ki kaleci hiçbir şey yapamamıştı. Bu çocuk direkleri bile zorluyorsa diye düşündü Perez. Arda'nın Militao'ya yaptığı asisti gördüğünde Perez ayağa kalktı. Ke pase, ne pas. Cross o kadar mükemmeldi ki Militao sadece kafayla dokunmuştu. Perez defterine ilk notunu yazdı. Arda genial, Arda dahi. Arda'nın Mbappe'ye yaptığı asisti görünce Perez telefonunu eline aldı. Esto es increíble. Bu inanılmaz diye fısıldadı. O pas o kadar dahiyanceydi ki Perez böyle şey çok nadir görmüştü. Bu çocuk farklı seviyede diye düşünüyordu. İlk yarının ortalarında Perez telefonu eline aldı. Soyunma odasının numarasını çevirmeyi düşündü ama vazgeçti. Daha erken, maç bitsin. Ama içindeki heyecan artıyordu. Devre arası Perez'in notları. Devre arasında Perez defterindeki notları okudu. Arda, futbol zekası müthiş, pasları mükemmel, baskı altında, sakin, yaşını unutuyorum. Bu çocuk Real Madrid'in geleceği diye düşünüyordu. İkinci yarıda Arda'nın serbest vuruşu yine direkten döndü. Bu sefer Perez bardağını masaya sertçe koydu. No puede ser. Olamaz böyle şey. Çünkü bu şut da üst köşeye gidiyordu ve kaleci çaresizdi.
İki kez direk. Bu şans değil, bu kalite. altmış dakika. Perez'in kararı, Arda'nın altmış dakikalık performansını izledikten sonra Perez kararını verdi. Bu çocuğu aramalıyım. yirmi iki yıldır Real Madrid başkanıydı ama hiç maç sırasında oyuncu aramamıştı. Bu Arda için istisna olacaktı. Arda seksen ikinci dakikada alkışlarla çıktığında Perez ayakta alkışlıyordu. sekiz üç dakikada şaheser gösterdi. Televizyonda Arda'nın alkışlanışını görünce gözleri doldu. Bu çocuk bizim gururumuz. Maç sonu, tarihi telefon. Maç bittiğinde Perez hemen telefonu eline aldı. Numarayı çevirdi. Real Madrid soyunma odası. Benim Florentino. Arda'yı telefona alabilir misiniz? Soyunma odasındaki şaşkınlık soyunma odasında herkes şaşırmıştı. Xabi Alonso. Başkan telefonda. Arda'yı istiyor. Arda. Gerçekten mi? Modric. yirmi iki yılda ilk kez görüyorum böyle şey. Mbappe. Bu çok özel bir durum. Herkes Arda'nın etrafına toplandı. Telefon konuşması tam metin. Arda telefonu aldığında eli titriyordu. Arda. Alo, başkanım. Perez. Arda, hijo mio. Oğlum. Arda. Başkanım, maçı izlediniz mi? Perez. Tabii ki izledim ve sana bir şey söylemek zorundayım. Soyunma odasında herkes nefesini tutmuştu. Perez. Bu yaptığın normal değil. Cümlesi speakerfondan duyulunca herkes şaşırdı. Perez devam etti. Ne oyun ama! Böyle futbol çok nadir görülür. Arda. Teşekkür ederim başkanım ama. Perez. Ama yok. Sen bugün tarih yazdın. Takım arkadaşları birbirlerine bakıyordu. İkinci bomba. Direkler yorumu Perez. Hem de iki kez direkleri dövdün. Arda. Gol olsaydı keşke. Perez. Gol mü? Sen direklere çarptırarak kaliteni gösterdin. Alonso. Araya girerek. Başkan, Arda gerçekten muhteşemdi. Perez. Xabi, bu çocuğu sakın elinden kaçırma. Üçüncü bomba. Gelecek planı. Perez. Arda, sana bir şey söyleyeyim. Arda, buyurun başkanım. Perez, sen Real Madrid'in geleceğisin ve ben bundan yüzde yüz eminim. Arda, bu çok büyük bir sorumluluk. Perez, sen bu sorumluluğu taşıyabilirsin. Bugün bunu kanıtladın. Dördüncü bomba. Modric karşılaştırması. Perez, Modric'i yirmi yaşında gördüm, sen ondan bile iyisin. Bu söz herkesin ağzını açık bıraktı. Çünkü Perez, Modric'i çok severdi. Modric, Başkan haklı. Bu çocuk çok özel. Perez, Luka, sen onu çok iyi yetiştir. Beşinci bomba. Sözleşme iması. Perez, Arda, bir konu daha var. Arda, evet başkanım. Perez, sözleşmeni görüşeceğiz. Bu performansı gösterenin sözleşmesi de farklı olmalı. Bu söz soyunma odasında büyük heyecan yarattı. Arda, başkanım bu çok. Perez, hak ettin. Bugün bunu herkese ispat ettin. Altıncı bomba. Medya açıklaması. Perez, yarın basına açıklama yapacağım. Arda, ne hakkında? Perez, Real Madrid'in yeni yıldızı hakkında. Sen artık gizli kalmayacaksın. Alonso, bu çocuk bunu hak ediyor. Perez, tabii ki hak ediyor. Tüm dünya onu tanıyacak. Yedinci bomba, tarihi övgü. Perez, Arda, yirmi iki yıldır Real Madrid başkanıyım. Arda, evet başkanım. Perez, bu kadar heyecanlandığım çok az oyuncu oldu. Mbappe, gerçekten mi başkan? Perez, gerçek. Ronaldo, Zidane, Kaka. Onlarla aynı seviyede hissediyorum. Telefon sonrası soyunma odası. Telefon kapandıktan sonra soyunma odasında sessizlik vardı. Vinicius, bu inanılmaz. Başkan hiç böyle arama yapmaz. Tchouaméni, Arda, sen çok şanslısın. Arda, hala inanamıyorum. Alonso, bu heyecanı hak ettin. Devam et böyle. Perez'in gece düşünceleri, o gece evinde Perez düşünüyordu. Bu çocuk gerçekten farklı. Bugün oynadığı futbol sanat seviyesindeydi. Real Madrid'in geleceği parlak. Ve bir karar daha aldı, Arda için özel program hazırlatacaktı. Ertesi gün basın toplantısı. Ertesi gün Perez basın toplantısı düzenledi. Dün akşam Real Madrid tarihinde nadir görülen bir performans izledik. Arda Güler'in gösterdiği futbol sanat seviyesindeydi. O oynadığı futbol normal değil, çok özel. Bu açıklamalar İspanya medyasını salladı. İspanya medyasının tepkisi Marca, Perez çıldırdı, bu normal değil. A S, başkandan tarihi övgü, Arda fenomen. Sport, Perez yirmi iki yılda ilk kez oyuncu aradı. El Mundo, Real Madrid'de Arda devrimi. Türk medyasının coşkusu. Türkiye'de de bu haber büyük yankı uyandırdı. Fanatik, Perez Arda için çıldırdı. Sabah, bu normal değil bombası. Hürriyet, başkandan tarihi telefon. N T V, Perez, Arda geleceğimiz. Takım arkadaşlarının tepkisi, Modric, böyle övgü çok nadir. Arda bunu hak etti.
Mbappe. Artık Arda'nın ne kadar özel olduğunu herkes biliyor. Vinicius. Bu telefon çok anlamlıydı. Alonso, Arda'nın özgüveni daha da artacak. Arda'nın itirafı, ertesi gün Arda bu telefon hakkında konuştu. Başkanın araması beni çok şaşırttı. Bu normal değil, sözleri çok etkileyiciydi. Bu güven beni daha çok motive ediyor. Real Madrid'e layık olmaya çalışacağım. Florentino'nun özel projesi, bu telefondan sonra Perez özel bir proje başlattı. Arda Güler gelecek planı. Özel antrenman programı, medya eğitimi, liderlik kursu, sözleşme iyileştirmesi, marka değeri artırma tarihi anlamı. Bu telefon Real Madrid tarihinde çok özel bir yere sahip. Neden bu kadar önemliydi? İlk kez Perez maç sonrası oyuncu aramıştı, en genç. Bu övgüyü alan en genç oyuncu Arda'ydı. En heyecanlı, Perez hiç bu kadar coşkulu konuşmamıştı. En etkileyici, bu normal değil, sözü efsane oldu. Perez'in başka övgüleri, karşılaştırma için Perez'in başka övgüleri. Ronaldo için iki bin dokuz, çok iyi bir oyuncu. Bale için iki bin on üç, büyük yetenek. Mbappe için iki bin yirmi dört, harika transfer. Arda için iki bin yirmi beş, bu normal değil. Sonuç, bir telefonun gücü. O telefon sadece bir tebrik değildi. O telefon Arda'nın Real Madrid'deki statüsünü değiştirdi. Artık o sadece genç oyuncu değildi. O, Florentino Perez'in çıldırdığı çocuk. Tu. Ve bu normal değil. Sözü Real Madrid tarihine geçti. Çünkü gerçekten de normal değildi. yirmi yaşında bir Türk çocuğunun seksen beş yaşındaki kulüp başkanını bu kadar heyecanlandırması. Bu, sadece futbol tarihinin değil, Real Madrid efsanesinin bir parçasıydı. Bu tarihi telefon konuşması sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda Perez'in bu heyecanının haklı olup olmadığını yazın. Çünkü bir sonraki videoda bu telefondan sonra Arda'ya yapılan sözleşme teklifini ve Real Madrid'deki yeni statüsünü göreceksiniz.